Herkese merhabalar. Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir yorumla karşınızdayım. Evet sevgili kovalar ve yükselen kovalar. Bakalım bu hafta kovalar için hem yeni Eylül ayının tabii yeni bir döneminden tabii herkese güzellikler diliyorum sevgili kovalar. Evet, açılımı yapıyorum arkadaşlar, çok fazla uzatmadan. Öncelikle sevgili kovalar. Şimdi bakın arkadaşlar, bu hafta çok ilginç bir haftaya giriyoruz. Tabii kovalardaki bu değişim, yenilenme hepsi bir yandan devam ederken sevgili kovalar, burada bir boğa sembolü var. Evet, bakın burada hem S harfi var, bir de 7 sayısı var arkadaşlar. Çok bakın boğa para ile sembolize de edilebilir. Çünkü boğa burcunun tabii para ile sembolize edilmesi bir nebze de boğaların, yani boğaların en iyi tabii parayı kontrol eden burçlardan bir tanesi. Bazıları diyebilir bununla ne alakası var? Yani araştırmalara bakarsanız böyle arkadaşlar. Ben demiyorum bunu yani genel. Şimdi bu boğa burcundan birisinin size bir para desteği olabilir. Parayla ilgili bir durumunuz varsa bu kişi aracılığıyla elinize para geçebilir. Bunların hepsi bir ihtimal. Ve bu arkadaşlar 7'sinde bir bildiğiniz gibi bir tutulma var ve balık burcunda gerçekleşecek. Tabii bu tutulmanın etkisi sizleri ne gibi bir etkileri olacak? Onlarla ilgili de tabii şimdi birazdan bahsedeceğim. Şimdi sevgili kovalar, burada bu boğa burcu dediğim gibi bununla ilgili bir şey olabilir. Burada böyle iki katlı sanki bir ev çıkmış arkadaşlar. Böyle bir ev alma niyetiniz ya da bununla ilgili benzeri bir şeyiniz varsa bu bazı böyle girişimlere girebilirsiniz. Yani evle ilgili bir süreç varsa biraz buna koşturabilirsiniz. Yani ev değiştirme, yeni bir ev alma, hatta yeni ev alma olasılığınız çok yüksek olabilir. Bu arada fil çıkmış burada. Kocaman bir fil arkadaşlar. Hani böyle hortumunu sanki sallar gibi çıkmış. Şimdi filin sembolik olarak bolluk ve bereketi simgeleyen bir sembol arkadaşlar fil. Ve filin şöyle söyleyeyim, yani böyle Hint, tabii kadim Hint geleneklerine de baktığımızda tabii bizim Hintlerle ne alakamız var diyenler de olacaktır. Ama ben size Feng Shui felsefesinden çok fazla derinine girmeden filin önemli bir sembol olduğunu söyleyebilirim. Feng Shui ile eğer ilgileniyorsanız, yani evinizde bir Feng Shui kültürüne göre dizayn ediyorsanız bunları da tabii öğrenmeniz lazım. Tabii fil heykelleri böyle, bakın bunlara yanlış anlaşılmasın arkadaşlar, tapmak değil bunlar, bolluk bereketi simgeleyen böyle bazı materyaller. Yani bunlar şöyle, Madde ve element olarak da aslında bu enerjiye sahip. Nasıl bizde doğal taşlar ve benzeri, yani bizde değil birçok dünyanın birçok yerinde doğal taşlar ve benzeri şeyler var. Bunlarla ilgili tabii doğal taşların faydalarıyla ilgili şeyler de var. Hani fillerin de böyle altın ya da işte Hint kültüründe böyle pirinçten mesela evde bolluk ve bereketi simgeler arkadaşlar. Fil şeylerini bulundurun evde. Yani nazar boncuğunu kesinlikle bulundurmayın. Bakın ben size bunu söyleyeyim. Bizim kültürümüzde nazar boncuğu çok yanlış şekilde kullanılır. Ve bunun nazarı yok etmesiyle ilgili hiçbir şey yok yani. Onu size söyleyeyim. Kesinlikle bunu kullanmayın yani. Yani arkadaşlar nazar yerine dua okuyacaksınız yani. Bu kadar basit yani. Bunun Saffat suresi var. Ondan sonra kalem var. Bunları okuyacaksınız yani. Ayetel Kürsü var, Felak var, Nas var. Yani kalkıp da böyle bu tarz şeylere girişmeyin. Bu bilgiyi de vermiş olayım. Şimdi bunun haricinde sevgili kovalar, tabii fil sembolü dediğim gibi bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi burada arkadaşlar bir de bir madalyona böyle benzer bir şey var. Yani kurdele ve böyle madalyona benzer. Bakın bu işinizde yükseliş, yani işinizde bir yükselişi işaret eder. Kariyerinizde bir yükseliş dönemindesiniz. Yani insanlar sizi ellerinden kaçırmamaya çalışacaklar. Yani tutmaya çalışacaklar. Bu adamı ne kadar tutabiliriz ya da bu kadını ne kadar tutabiliriz ya da biz bunu kaybetmek istemiyoruz. Ya da gittiğiniz yere tekrar geri dönüşünüz de olabilir. Çünkü ayın döngüleri sizin hem kariyer evinizde hem para evinizde arkadaşlar. Bunlar tabii olabilme ihtimali yüksek. Çünkü enerjiniz çok daha yüksek olacak arkadaşlar. Tabii bu Türkiye saatiyle böyle bir 21 civarında bu ay tutulmasının etkisi. Şimdi zaten bu önümüzdeki dönemde tabii Balık burcundan şimdi bir kuzey düğümünün geçişi, orada tabii böyle 18 yıl sonra arkadaşlar bu Satürn'ün bununla ilgili geçişi tabii sizi de bu anlamda çok bir etki edecek. Yani tabii bu balığa geçtiği için de tabii maddi konularla bayağı bir sıkıntıların tabii olması da muhtemel. Ama tabii siz bunların önlemini alacaksınız arkadaşlar. Şimdi Plüton hatalarınızı size hatırlatıyor. Neden dedim 20 yıl Plüton? Çünkü bu anlamda biraz kovaların kafaları karışık finansal konularda ne yapmanız gerekecek? Yani nasıl tabii bazı şeylerin içerisinden harcamanız gerekiyor. Tabii bu birazcık sizi kafanızı karıştırabilir arkadaşlar. Parasal konuların dışında özellikle de tabii bu ilişkiler konusunda sevgili kovalar, bunlar da tabii böyle sizi bu anlamda böyle bir yenilik şeyine tabii sürükleyecek. Yani ne gibi bir yenilik? Yani farklı ülkelere gidebilirsiniz. Bir kere burada yolunuz var sevgili kovalar. Yalnız bir surat çıkmış burada. Ki bu surat nasıl bir surat biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle sanki meraklı bir bakış olur ya, böyle hani şaşkın. Biri sizinle ilgili bir şeyi çok merak ediyor. Bakın bu bir kadın ya da bir bayan olabilir ya da hayatınızdaki bir erkek olabilir. Yani ama bir surat var burada. Tabii tam erkek mi kadın mı orasını bilemeyeceğim.
Şimdi bu yüz şeyinin, silüetinin çıkması bir nebze de sizle ilgili bazı şeyleri merak eden ve peşinize düşen kişiye de işaret eder. Evet, burada bir bakın bir yengeç sembolü var. Tam yengeç değil de yengeçin sembolü çıkmış arkadaşlar. Sembolik olabilir. Yengeç burcundan birisi de olabilir. Belki sizin geçmiş. Tabii yengeç kova ne kadar iyi anlaşır orası ayrı bir şekilde tartışılır ama şu andaki konumuz arkadaşlar tabii sizin bu para konuları ile ilgili. Tabii bazı şeyleri böyle iyi bir planlama yapmanız gerekiyor. Yollarınız var sevgili kovalar. Bir yerlere gideceksiniz. Yani gideceğiniz bir yerler var. Hatta gittiğiniz yerden de geri dönüşünüz tekrar oraya da olabilir. Yani gideceğiniz yerden. Burada bir sincap çıkmış. Bakın sincap da gene mutluluk sembolüdür. Mutluluğa işaret eder. Bazı arkadaşlar yorum yazıyorlar. Hani yanlış sembolize ediyorsunuz diye kovaları yanlış anlatıyorsunuz. Arkadaşlar ben gördüğüm deneyimlerden ve tanıdığım insanların birçoğundan ve yapılan araştırmalardan, kendi araştırmalarımdan kovaları size aynı zamanda hem yorumluyorum hem de astrolojik bilgileri buradan veriyorum bildiğiniz gibi, hem de burada kahve yorumuyla aynı şekilde veriyorum. Yani bu benim yorumum. Tabii bir başkası bunda farklı düşünebilir. Başka bir yorumcu farklı şekilde yorumlayabilir. Herkesin yorumuna saygım var. O yüzden bu tarz konulara pek ben girmek işin açıkçası istemiyorum yani. Şimdi sevgili kovalar, burada yatan bir aslan çıkmış. Bir de akrep sembolü var arkadaşlar. Bakın akrep burcundan birisiyle de ya bir yükseleni akrep olan birisiyle de ya tanışacaksınız. Ya da bununla ilgili bir gelişme olabilir. Yani ya hayatınıza girebilir. Böyle birisi. Burada şöyle söyleyeyim. Bir S ve A harfi çıkmış. Evet. S ve A harfi. Bunlar isimlerin içerisinde olabilir bu kişilerin. Özellikle bu önümüzdeki dolunaydan sonraki günler çok önemli parayla ilgili. Lütfen bunları çok bütçenizi iyi şekilde planlamaya çalışın. Yani işinizi, yani eşeğinizi derler ya sağlam kazığa bağlayın diye. Aynı şekilde eşeğinizi sağlam kazığa bağlamaya gayret gösterin arkadaşlar. Tabii kovalar bu anlamda akıllarını en iyi şekilde kullanabilirler. Yani kovaların o anlamda şüphemiz tabii ki yok kovalarla ilgili. Bir temiz bir dönem çıkıyor arkadaşlar. Sizin için çok yeni bir dönem gene. Yani kovaların zaten sürekli yenilenen bir burç. Yani dediğim gibi 20 yıl kadar böyle bir Plüton'un etkisiyle tabii kovalar kendilerini çok daha böyle başka böyle şeyde bulabilirler yani. Çok başka bir ya ben bu ben değilim, hani bu benim yaptığım şeyler bu değil falan gibilerinden kovaların bu değişimi kovaları çok önemli şekilde şey ve çevrenizdeki insanlar da çok buna şaşırabilir. Şimdi aşk hayatınızda sevgili kovalar bazı kişileri gerçekten silmişsiniz yani öyle söyleyeyim. Çünkü burada sıfır sembolik olarak yani birilerinin bir şeyleri hayatınızdan çıkması, Ki ben şöyle tahmin ediyorum yani kovaların burada bir oğlak sembolü var bu arada ve bir başak sembolü var. Yani bu burçlardan birisini gözden mi çıkardınız? Hani ikisinden birisi de olabilir. Akrep de olabilir arkadaşlar bu. Bir de ikizler sembolü tabii kovalara mesela en uyum sağlayabilecek. Yani böyle bir burçtan birisiyle ya şu an berabersiniz arkadaşlar ya da tanışacaksınız bu kişiyle. Yani bununla şeyiniz ilerliyor. Bakın yay burcundan birisiyle de ilerleyebilir. Ya da çok uyumsuz birisiyle de bazı konularınız çok uyuyordur. Onunla da ilerleyebilir. Ama siz birilerini hayatınızdan çıkaracaksınız. Yani artık onlar ne bir sosyal medyanızda ne bir WhatsApp listenizde yani kovalar bu anlamda gerçekten acımasız, o yüzden gerçekten hiç umursamazlar yani. Kovaların hiç umursamaz yanı da bu. Şimdi bazıları bana kızıyorlar yorumlarda. Hani kovalar işte dediğim gibi yanlış anlatıyorsunuz. Kovalar kesinlikle öyle değil. Kovalar zaten kovalarla kesinlikle ilişki yaşanmaz. Yani arkadaşlar yaşanır yaşanmaz sizin kendi yaşayışınıza göre siz bunu yorumluyorsunuz. Ama bir başkasının hayatı öyle değil. Yani bir başkası biriyle mutlu olabilir yani. Ve o kova burcundan birisi olabilir. Ki bunun örneği çok var yani benim çevremde. Yani kendim kova burcundan olan gördüğüm. Tamam, yalnız kişi de çok var. Tabii bakın kovalar çok yalnız da kalabilirler. O da çok ayrı bir mesele. Onunla ilgili de aslında ben onlarla ilgili bir video çekmeyi düşünüyorum. Yani burçların yalnızlık seviyeleri diye böyle yakında kanalda belki olur arkadaşlar. Öyle bir şey çekmeyi düşünüyorum. Şimdi şöyle söyleyebilirim. Yani dediğim gibi ilişkiler açısından bu dolunayın tabii etkisi kovaları biraz inzivaya çekileceksiniz arkadaşlar. Diyeceksiniz ki yeter artık, ben biraz kafamı dinlemek istiyorum. Yani gelen gelsin, gelmeyen de bir zahmet benim kafamı kurcalamasın. Benim hayatıma da müdahale etmesin. Yani benim özgürlük alanıma girmesin. Kovaların biraz şeyi bu arkadaşlar bu dönemde. Evet, kovalarda yükseliş var. Çünkü madalyonun sembolik olarak yani bir yükseliş, kariyerde yükselişe de işaret eder sevgili kovalar. Yani çok böyle kariyerinizde dip tepe noktalara çıkabilirsiniz yani. Tabii bu yavaş yavaş olacak. Yani birden birinci merdivenden 10. merdivene çıkamazsınız yani arkadaşlar. Bu ilk önce ikinci adım atarsınız, üçüncü adım atarsınız ve yavaş yavaş bu böyle seviye seviye gider. O yüzden siz de tabii ki adımlarınızı yavaş atarsanız sizin için daha iyi olur. Bayrak sembolü var. Birileriyle bir barış durumu söz konusu olabilir. Yani eski kırgınlıklarınızın artık buzlar eriyebilir. O kişilere böyle artık şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani hani böyle bir affetme şeyiniz olabilir. Sağlığınıza tabii dikkat edin sevgili kovalar. Özellikle yemenize, içmenize, kilonuza. Bunlar gerekirse bir uzmana danışın. Bunlarla ilgili böyle kendinize ilgili değiştirmeniz gereken bir şey varsa. Tabii kovalar çok kilo almazlar ama Tabii bu kovaların herhangi bir rahatsızlık olmayacağı tabii yani anlamına gelmez. Tabii sağlığımız önemli arkadaşlar. Gerekirse hareket alanınızı arttırın. Hareket etmiyorsanız gidin çıkın doğada yürüyün. Yani bunlar kovalara tabii iyi gelecektir yani. Böyle bir sağlıkla ilgili astrolojik haritanızda da bunlara tabii stresten bakın arkadaşlar, stres en önemli etken yani. Stresiniz varsa bir şeyde gerçekten de böyle bunlar hepsi arka arkasına geliyor yani. Yani bir hastalık birden bir şeyden çıkmıyor. Yani bir rahatsızlık, ne bileyim bir şanssızlık. Yani sürekli bir stres halinde şey yapmayın yani. Stresli olabilen insanların yanında da bulunmamanızı tavsiye ederim. Siz birisiyle bir konuyu da konuşacaksınız sevgili kovalar. Burada karşılıklı birisinin görüşmesini de görüyorum. Yani birileriyle ciddi bir konuyu tekrar bu haftadan sonra konuşacaksınız. Artık tamamıyla ya o kişiler sizle yol alacak ya başkasıyla yol alacak. Artık bu netleşecek yani bu haftadan sonraki, dolunaydan sonraki süreçten sonra bunların hepsi netleşecek. Evet, burada bir yılan sembolü de var sevgili kovalar. Bir şeyleri de öğrenebilirsiniz. Bu arada bakın biriyle ilgili gizli bir şey çıkabilir ortaya. Ve siz o kişiye de şunu diyebilirsiniz yani. O bilmeyen kişiye de bak ben sana söylemiştim, bak öyleydi böyle oldu diyebilirsiniz yani. O karşınızdaki kişiye. Bu da sizin hatta şöyle söyleyeyim uyumlu olan burçlardan birisi olabilir. Mesela aslan olabilir ya da ne bileyim yay olabilir, ikizler olabilir bunun yükseleni. Bunlar olabilir arkadaşlar. Evet sevgili kovalar, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Başka da bir şey göremiyorum. Bu yeni ayın, pardon dolunayın sizlere güzellikler getirmesi dileğiyle diyorum. Dediğim şeyleri dikkate alırsanız sıkıntı yaşamazsınız arkadaşlar. Şimdi tabağımıza da bir bakalım arkadaşlar. Dileğinizi tutun. Benim güzel enerjilerim güzel kovalara gitsin şimdiden. Evet sevgili kovalar. Evet, dileğiniz oluyor arkadaşlar. Şimdi tabağımıza da bir bakalım. Evet bakın burada 6 ve 9 sayısı var. Tabi bu 6 ve 9 sayısı çok önemli. Bakın 6 da arkadaşlar gene parayla ilgili bir sayıdır. 9 zaten ilişkiler ve aşk. Bununla ilgili gerçekten de çok böyle şey düşüneceğiniz bir hafta yani. Artık böyle dediğim gibi bir şeylerin hayatınızda özellikle size böyle belirsizlik yayanlarla kesinlikle kovalar birlikte olmazlar yani. Tam aksine kovalar soğur ve kaçar bunlardan arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Burada yay sembolü de var bu arada. Ve şunu da söyleyeyim. Bir yerlerden böyle toplu paralar bunlar gelebilir. Alacağınız bir şeyler varsa bu paralar da gelebilir. Fare çıkmış. Evet dediğim gibi bakın fare ve yılanın çıkması tabii gizli dediğim gibi bir şeyin ortaya çıkmasıdır arkadaşlar. Burada da gene böyle sanki bir yere tırmanan bir fare gibi bir şey çıkmış böyle.
Siz hatta şöyle söyleyeyim, bakın bu da sembolik olarak yani bir şeyi, tamam mı? Yani sizlerin böyle öğrenmemesi gereken bir şeyi siz kendi çabanızla yani bunu böyle hani sanki böyle bir şeyi böyle tepeler gibi bulacaksınız yani. Tabii bu ortaya çıktıktan sonra da ne gibi bir çevrenizle ilgili ne gibi bir olay olabilir? Mesela biri hakkınızda kötü iş çeviriyordur ya da birisi hakkında böyle bir ayıp etmiştir falan böyle bir işle ilgili. Bununla ilgili olabilir. Burada anahtarın da çünkü çıkması beraberinde anahtar aynı zamanda bir bilgi, yeni kapının açılması ve tabii böyle bu da dediğim gibi arkadaşlar yani yeni bir şeyi öğreneceksiniz ama gizli bir şey bu. Evet sevgili kovalar, başka da bir şey göremiyorum arkadaşlar. Güzellikler diliyorum. Yorumu umarım beğenmişsinizdir. Burada beğeniler ve buradaki benim yaptığım emek için de tabii beğeninizi bekliyorum. Her hafta sizlere ücretsiz buradan yorum yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdiden teşekkür ederim destek verdiğiniz için, kanalda takip ettiğiniz için. Bir dahaki yeni haftada görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.